Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, saat gecenin dördü. E, gecenin dördünde Brawl Stars oynuyoruz. Gerçekten böyle bir manyaklık yapıyoruz. Yanımda kardeşim var. Hoş geldin. E, sessiz oluyoruz çünkü uyuyorlar. Şimdi kardeşimle hesaplaşma oynayacağız. E, elmas kapmaca da oynayabiliriz. Hadi. Şu an saat gecenin dördü ve herkes uyuyor. Ben de böyle bir şey yapmak istedim. Muhtemelen siz bu videoyu sabah izleyeceksiniz. Bakın şurada da şurada da göstereyim saat. Gecenin dördü şu an. Dördü yedi geçiyor.
Piece of work.
Saat birazdan beşe gelecek. Şu Jessie'yi bir alalım. Oldukça sessiz konuşmaya çalışıyoruz. Orada bir izdiham var şu an. Şimdi birisi şuraya doğru kaçtı herhalde. Kontrol edeceğim. Kimse yok. Arkadaşı da yok. Alırım. Alırım. Böyle bir manyaklık yapıyoruz ikimiz de. Şu an sadece kardeşim Rüzgar ve ben uyanıyoruz. Yani bize uyku tutmadı bugün.
Saat kaçta? Saat?
Saat şu an dördü sekiz geçiyor.
Ben de
dördü sekiz geçiyor şu an. Saat gece dörtte Brawl Stars oynuyoruz abi. Kim böyle bir manyaklık yapar ki? Neyse. Yani uyanız bunu bir değerlendirelim dedik. Hmm. Şimdi hazır ver. Tamam hadi gel. Tarayla oynuyorum çünkü tek düşük karakterim Tara var. Bir de
benim adı on rütbe.
Bazı karakterlerle neredeyse hiç oynamıyorum. Çünkü bazen geri geliyor arkadaşlar. Kupa kasmak gerekiyor. Yani kupa kasmak gerekince de gerekince de benim bazı karakterlerim yürüme rütbe falan zor kupa kasıyorum. O yüzden bazı karakterlerle hiç oynamadım neredeyse.
Abi iki kişi var.
Tamam gel. Şimdi Onita şeyi alacak, gel. Onita çok vuracak şimdi, bize tek atabilir.
İkimiz alırsak olmaz ama.
Şimdi kaç sen oradan Jacky geliyor. Şu Nita hala da ölmedi ya.
Öldür.
Ultini yarıda kesti.
Yalnız Jacky de ultiyi kullanınca mesela dönüyor mu ultide?
Şu duvar duvar arkası vuruyor. Öldüm.
Hani ben e, hani şey yapıyorum ya mesela dönüyorum ya Jacky özel ultisini kullandığında yani özel gücüm full gidiyor benim.
Zaten kurtulamazdım. Hmm. Haydi tek.
Aynen.
Şu Jacky hala daha çıkmadı bana ya. Bir de Süper Ender. Kolay çıkıyor. Bu arada arkadaşlar seksen taş çekilişimiz var. Katılmayı unutmayın mutlaka.
Aynen.
Yani seçtiğim birkaç kişiye e, seksen taşı yükleyeceğiz dediğim gibi. E, arkadaşlar bunu yapabilir mi de e, cezalı kutu açılımları yapmıyoruz. Çünkü daha henüz elimde şey yok. Ama biraz daha şey olsun, cezalı kutu, kutu açılımını da yaparız.
Ee, arkadaşlar bir de yani biz o cezalı kutuyu taşlarla olacak mesela, yani mega kutu falan açıldı, açılacak.
Aynen, taş yüklememiz lazım.
Atik. Ha.
Taş yüklememiz lazım.
Ece.
Ve elimizde şu anda çok fazla para yok yani.
Ece'ymişiz.
Ama olacak. Yani ama cezalı kutu açılımı da gelecek.
Saat şu an sıfır dört dört yani gelecek.
Dördü çeyrek geçiyor şu an. Saat on iki.
Ben her an ölebilirim. Sen şunu al.
Şunu almamız lazım.
Sen al, sen al. Ben koruyacağım seni.
Şu abi içeceğim bitmeden öldürmem lazım da şunu. Canım ah.
Al.
Al onları.
Ya.
Neyse öldük. Boş ver, kupa aldık yine de.
Oo, içeceği var.
Bu arada çekilişe katılmak için yapmanız gerekenleri söyleyeyim yeniden arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanız ee, ve bundan önceki videolarımızı da e, bu ve bundan önceki videolarımızı da beğenmeniz, videolarımızı paylaşmanız, kanalıma abone olmanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız çekilişe katılabilirsiniz. Bir tane kutum var, şunu açacağım. Boğumu yükseltebiliyorum şu an. Şu an boğuyu yükseltebiliyorum. Yükselteyim bari boğumu. beş level boğum vardı.
Bekleyin, kaç liraydı? iki yüz doksan ya. Uf. Bir şunu yükseltemedim.
Neyse hadi. Biraz daha. Ben bu sefer ne seçeceğim?
Oynayamadım.
Ben Spike seçeyim. Spike de bir tane kutu arkadaşlar. Öylesine bir tıkladım. Çıktı Spike.
Var ya, ben de şaşırdım ha.
Yemin ediyorum manyağız biz ya. Gece dörtte oyun mu oynanır? Gözlerim acımaya başladı. <clears throat> Şu an sesim geliyor mu bilmiyorum videoya ama. Çok mu şey konuşuyorum ki? Piper var.
Mümkün olduğunca.
O Piper bana tek atar. Vallahi bak, o Piper'ın küçük var şu an. Yüksüz mü o Piper?
Hı hı. Ama bir tane daha var Piper.
Vurdu bana. Vurdu bana. Kaç şimdi oğlum.
Bir tane ben de ona vurdum.
Ben Piper'ı aldım şimdi. Lütfen yani önce çekilişe katılın arkadaşlar dediğim gibi. <gasps> Al onların hepsini al. Al al.
Alamıyorum ya.
Sen ulti at şimdi. Öl, ölür o zaman. Zaten onlar ölür de.
Hadi çabuk gelmem lazım.
Geldim.
Öldüm.
<gasps> O Piper abi enerji almış. Al tek at daha.
Allah belanı.
O tek atar zaten. Enerji almış baksana. Belliydi onun öldüreceği. Bakayım şu an saat kaç? dördü on beş geçiyor abi.